Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocukları susturma, yani evde çok ağlayan çocuk varsa, hani bebek, çocuk ya da benzeri şeyler, onların daha az ağlaması ya da sessiz olması, aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. 20-25 günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirler. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemi yapacağız. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan ufak bir işlem. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi aşağıda gördüğünüz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte güzel ve olumlu sonuçları alacaksınızdır. Eğer ki ayrıntılı bakım yaptırmak isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Orada da sizlere ayrıntılı bakım yapıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bakımlarımız ücretsizdir arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.